Uzun zamandır planladığımız operasyonu uygulamaya koymak için yola çıktık. Bizi bekleyen dev okyanusu Elmabeli'nde yaptığımız ahşap helikopterle çok da rahat geçtik. Uzun uğraşlar sonucu Beyaz Saray'ın yakınında bulunan bir binanın tepesine indik. Beyaz Saray'a daha da rahat girebilmek için geceyi bekledik. Önümüze geleni depe üstü aşırarak Trump'ın odasına girdik. İçeri girer girmez Trump'ı uyandırdım. Başına geleceklerden haberi olmalı ki ağlamaya başladı. Sokakta imdat diye bağırdı. Çeneye iki kere kalktım, ağzını kapattım. Gündüz yola çıkalım diye Trump'ı ücra bir binaya getirdik. Dikkat çekmemek için Yalak Yaylası üzerinden İskilip'e geldik. Tarihi İskilip Kalesi'ne indirdik, surlara yaklaştırdık. İlk başta dirense de onu kaleden tepesinin üstüne kalktık.